Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biri kendini kendine e, sevdiği, kendini sevdiği gibi kardeşi için de sevmedikçe hakiki imana yetişmiş olmaz, iman etmiş olmaz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا اخْتَلَبَ تَحُبِّي بِقَلْبٍ بِقَلْبِ عَبْدٍ اِلَّا حَرَّمَ اللّٰهُ جَسَدَهُ عَلَى النَّارِ. Sevgim kulun kalbine yerleştirdiği zaman mutlaka Allah onu, o kişinin bedenini cehenneme haram kılar. Yani Peygamber Efendimizin muhabbeti, sevgisi kalbinde olan insanın e, vücudu e, ateşe e, haramdır. E, Allah Azze ve Celle onu e, cehenneme koymaz. Kurtarıcıdır yani. Peygamber Efendimizin muhabbeti, sevgisi e, ilk başta gelir. La yu'minu ahadukum hatta akuna habbu ileyhi min waledi min veledihi ve validihi ve nâsi ecmaîn. Sizden biri beni çocuklarından, anne babasından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş sayılmaz. Yani hakiki iman, hakiki mümin Peygamber Efendimiz'i en çok, herkesten çok, babasından, çocuğundan, çoluğundan, bütün insanlardan daha çok sevince hakiki iman olmuş oluyor. İmana erişmiş oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-İslam en teşheden la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tuqimus salat ve tu'ti zekat ve tasum Ramazan ve tehuccul beyt in istata'te ileyhi sebila. <clears throat> İslam'ın e, Peygamber buyuruyor ki İslam, İslam'ı tarif ediyor. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna daha olduğuna şehadet edersin yani. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. E, namazı dosdoğru kılman, e, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse hacca gitmen, ziyaret hac etmektir. Bunlar İslam'ın şartlarıdır. Bunları hepsini e, yapan kurtulur. Yani her bütün Allah'ın emirlerini yerine getirmiş olur. Bunlar da beş emirdir. Onlar en mühimi. Daha sonra tabi sünnetler var, şeyler var. Bunlar İslam'ın şartlarıdır.
Bakalım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buniyel İslam ala hams. Şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikam salah ve ita' zekâ ve haccül beyt ve savmu Ramazan. İslam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İslam dini beş temel üzerine kurulmuştur. Bunlar Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna, yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh şehadet etmek, namaz kılmak, ikinci, üçüncü zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-İslamu aleniyetin alaniye vel iman fil kalb. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İslam aleni olandır. Herkes Müslüman olur. Ama iman ise kalptedir. Yani İslam hep Müslümanlar imana erişmiş olmuyor. İslam'ı kabul oluyor. Ee, Eşhedü en la ilahe illallah onu yapıp da ötekilerini de yapınca Müslüman oluyor. Ama ondan daha sonrası da iman, hakiki iman, o da kalptedir. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'da da söylüyor, biz Müslüman olduk diyor, iman olduk, iman o imanlı olduk demeyin diyor. Siz ancak Müslümansınız diyor. Yani İslam herkese olur ama iman ondan daha yüksek mertebedir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel İslam suva ve menâren kemenâret tarik. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İslam'ın yön feneri gibi bir takım işaretleri ve alametleri vardır. Yani Müslüman olan belli oluyor. Allah ona nur veriyor. E, kafirde o nur yok. İslam'da var. İslam ne kadar şey olsa bile en e, az e, İslam'a uyan olsa bile yani onun kafirden e, farkı var, nur var. Kafirde nur diye bir şey yok. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber innel İslam suva suvan ve alamatin kemenâret tarik ve ra'suhu ve cema'ahu ve cema'ahu şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve ikamus salah ve ita'z zekâ ve tamamul vudu.
İslam'ın yön feneri gibi bir takım işaretleri, alametleri vardır. Bunun başı ve özü Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in onun kulu olduğu ve Resulü olduğuna şehadet et, getirmek. Yani bu İslam'ın işaretleridir. Bu en başında bu gelir. Zaten bu olmayınca bu başka olmuyor. Ondan sonra namazı dosdoğru kılmak, zekatı vermek ve abdesti tam almaktır. Bunlar da İslam'ın işaretleri, alametleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El-İslamu zelûlen la yurkab illa zelûlen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İslam alçak gönüllüdür. Ancak alçak gönüllü kimse kimsede görünür. Yani kibirli insanlar e, beğenmezler, şey yapmazlar. Onun için mütevazi insanlar, alçak gönüllü insanlar ancak İslam'a nasip olur onlara. El-İslam yezid ve la yankus. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İslam artar, eksilmez. Allah'a şükür. Yani devamlı onun için İslam, Müslümanlara giren çok insan var. Başka dinlerden şey yapan devamlı çoğalır İslam. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رأس هذا الأمر الإسلام، ومن أسلم سلم، وعماده الصلاة، وذروته سنامه سنامه الجهاد، لا يناله إلا أفضلكم، لا يناله إلا أفضلهم. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu dinin başı İslam'dır. Bu Müslüman olan kişi dünya ve ahirette selamete ermiş olur. Yani Müslüman İslam'a girdi mi selamete erişmiştir. Dünyada da ahirette de. Ona girmeyen zaten dünyada selamet gibi gözükürse zaten ahirette e, kaybetmiştir. Bu dinin direği namaz. Yani namaz çok mühimdir. E, namaz kılmadan başka ayetler okuruz, tesbihat yaparız falan derse onun hiç kıymeti yoktur. E, dinin direği namazdır. Zirvesi cihattır. Ona ancak en üstün olanlar ulaşır. Allah yolunda cihat, savaşmak. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayrul müslimin men selemel müslimûne min lisânihi ve yedihi.
Peygamber buyuruyor ki Müslümanların en hayırlısı dilinden ve elinden diğer Müslümanlardan Müslümanların emin olduğu kimsedir. Yani başkasına eziyet vermeyen, başka Müslümanlara eziyet vermeyen insan Müslümanların en hayırlısı sayılır. Hayırlı olan da Allah'ın sevdiği insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği insandır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El müslim men selem müslimin lisanihi ve yedihi. Peygamber buyuruyor ki Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kimsedir. Yani hem hayırlı, en hayırlısı odur, hem de Müslüman gene elinden dilinden e, emin olan insan Müslümanlığın güzel Müslüman olandır. El Müslim men selem müslimun min lisanihi ve yedihi vel mu'min men emenohu nasu ala dimaihim ve amvalihim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların emin olduğu kimsedir. Bu Müslümandır. Elinden dilinden yani eziyet vermez, kötü söz söylemeyen insan Müslümanlar iyi Müslümandır. Mümin kişi ise insanların kanlarını ve mallarına karşı kendisinden emin olduğu kimsedir.
Efendim özür dilerim. Çok büyük bir sıkıntı var. otuz dört D P beyaz arabanın sahibi. Sokağı kapatmış. otuz dört D P. Özür dilerim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El-Müslim men sellem müslimun min lisanihi ve yedihi vel muhacir men hacra ma nehallahu anhu. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kimsedir. Yani bunu kaç defa Peygamber Efendimiz devamlı tekrar ediyor ki insanlar Müslüman kendine dikkat etsin, dilinden, elinden eziyet vermesin başka Müslümanlara. Muhacir ise yani hicret eden, o vakit e, hicret etmek Peygamber Efendimiz zamanında emirdi hicret etsinler diye. Ondan sonra hicret kalmadı ama gene de muhacir hicret sevabı almak için Allah'ın yasakladığı şeylerden hicret etmek, terk etmek, terk eden kimsedir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu ahul muslim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Yani Müslümanlar birbirine kardeştir, din kardeşimiz diyor. Ona nasıl kardeşine yardım edersen din kardeşine yardım etmek lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El muslimu mir'atul muslim fe izâ ra'a bihi şey'en felye'huduhu.
Müslüman, Müslümanın aynasıdır. Kişi Müslümanın kardeşi, Müslüman kardeşinin üzerine necis olan bir şey görürse onu kaldırsın. Yani çünkü sen görmüyorsun, o görüyor. Senin üstünde bir e, iyi olmayan şey varsa onu yardım et, al. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, El-Müslimûne ihvetun lâ fadle li ahadin alâ ahadin illâ bit-takva. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Müslümanlar kardeştir. Hiçbirinin diğerine takvadan başka bir üstünlüğü yoktur. Yani Müslümanlar hepsi kardeştir. Birbirinden daha faziletli olanlar, Allah'a yakın olanlar, Allah'tan korkanlar, kötülükten sakınanlar onların daha birbirlerinden üstün oluyor. Yani parayla, bununla, bu şeyle değil de e, güzellikle, kuvvetle değil, e, Allah'a yakınlığıyla, Allah'a sevgisiyle, Allah'tan korkmasıyla oluyor. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Ziyadetun şeref Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ashâb-ı kiram, cemî'el enbiyâ el-murselîn, hudemâ şerâ'in ve ilâ arvâhil e'immetel arba'a ve ilâ arvâh meşâihina fi't-tarîkati nakşibendiyye aliyye, khâssaten imâm-ı tarîkati ve gavs-ı halîka Khâce Bahauddin Muhammed Veysî el-Bukhâri, Seyyidina Abdülhâlik el-Ucuvani, Mevlana Şeyh Şerafeddin Dağistani, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Dağistani, Mevlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdâtina sıddîkîn ve mâ nahnu hadratı ve civar Hüseyin Hafız Efendi ve refakâhim, cümlemizin geçmişler ruhları için. Bu arada çok vefat eden ihvanlar oldu bu hastalıktan dolayı. Onlara da Allah rahmet eylesin, mekanlar cennet olsun. Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için. La Teala el-Fatiha.